Aldım. Ufak bir kaya aldım. Arkadaşlar bakın ufak bir girida aldım. Çok küçük ve çok cesur ya. Bu kadar küçük, bu kadar cesur değil mi İbo? Şuraya bak. Küçücük. Şunu gripper'la tutalım. Solungaçlarına parmak vurmayalım. Solungaçlarına parmak vurursak korkudan ağzı kilitlenmiş bunun. Heh. <laughs> Ağzını açsa <laughs> düşecek ha. Kanca girmemiş. Arkadaşlar bakın şöyle çok ufak, çok tatlı, cesur bir girida avladık. Şöyle. Hiç solungaçlarına parmak vurmuyoruz. Lan bu balık bir şey ısırmış bunu. Şuraya bak. Ya da bir çeşit deri mantarı olmuş. Tamam, bunu salıyoruz. Şuraya şöyle bırakayım. O zaten kayaların arasında yolunu bulur. Hadi git. Tamam. Neyse en azından açılışı yaptık. Bir balık aldık İbo. Devam. Arkadaşlar İbrahim de bir tane girida yakaladı. Çok tatlı, hoş bir girida.
Aynen.
Şimdi onu güvenle kurtarıp salacak.
Aynen öyle.
Büyüsün diye.
Dur bakalım.
Silikon yem kullandı, sedefli.
Çok güzel.
Şimdi gönderiyor. Bravo, tebrikler İbrahim.
Eyvallah abi. Hadi git.
Evet, gönderdi İbrahim. Teşekkürler, eline sağlık.
Eyvallah.
Hadi rastgele, inşallah daha iyisi denk gelir. Arkadaşlar bir anda olduğu için kayıt altına alamadık vuruş anını. Bu sefer böyle olsun. Hadi bakalım, devam. Evet, İbrahim bir tane daha aldı. İbrahim bugün formda. Getir gelsin. Ne? Ama biz salıyoruz, o geri geliyor.
Biraz daha büyük. Bu daha büyük.
Ne korkusuz ya. Yok, aynısı mı? Saldık, geri geldi. <laughs> Neyse bu sefer çekiş anını da kaydettik. Tamam, sal gitsin ya.
O bir kere olur abi.
<laughs> Evet, İbrahim bir balık daha aldı. Yine girida. Göster İbrahim, göster yakından şöyle bir güzel.
Tatlılığa bakar mısın?
Evet, çok hoş. Gönder gitsin abi. Önce küçükler, sonra büyükler.
Hadi git bakalım. Hoppa.
Tebrikler İbrahim. Aldı ve saldı. Ne atacağız şaşırdık vallahi ya.
Gökhan abi <laughs> oynayak en azından, ne yapalım?
Değil mi? Eğlenelim.
Yani teselli ediyor.
Balık yok.
Bak karşıma attım 3 atış. Almadı. 2 kere o tarafa attım, ikisinde de aldı.
Evet.
O taraftan geliyor buraya aldı.
Ya bu taş balıkları zaten tembeldir. Kovalamaz. Pusu balıkları.
Muhtemelen şurada bir yerde güzel bir mekan bulmuşlar kendilerine.
Aynen.
Önünden geçtiği yerde zıplıyor bir tanesi.
Zıplıyor, atlıyor. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır lrf yapmamıştık. İşte yine lrf oltasını elime aldım. Saat 17:16 akşam suyunda. Bakalım neler kandırabileceğiz. Şöyle çok ufak bir silikon tercih ettim. Sanırım 5 gramlık bir silikon. Üzerine de jighead tercih ettim. Üzerine de bir silikon giydirdim. Bakalım bununla burada neler avlayacağız. Kalamamıza bir bakalım. Kalama iyi. Lider kullanmadım. Çünkü uğraşmak istemedim şimdi. Bir atalım bakalım. İnşallah takılmaz. Burada takılmasın. Birkaç parça bir şey yakalarız diye tahmin ediyorum. Ama ne yakalarız bilmiyorum. Göreceğiz bakalım ne yakalayacağımızı. Şöyle bir tarayalım. Bu arada su burada çok berrak ve şurada bir tane balık adam var. Dalmış. Büyük ihtimalle zıpkına dalmıştır. Evet. Dizgisinde de birkaç bir şey var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Yine gönderdim silikonu. Bakalım silikonumuzu ne yiyecek ya da neler saldıracak. Muhtemelen burada kaya balığı saldırır. Saldırırsa. Bir de şu tarafa atalım bakalım. Yani gittiği mesafe bu silikon için gayet iyi ve yeterli. Takımdan bahsedeyim biraz size. Makinam Okuma Ceymar CXT 1000, kamışım Okuma lrf URF 210 1.8 atarlı ve misinamda Gosen V4 4 katlı 4 kilo çekeri olan bir misina. Aa bak orada da bir dalgıç var. Orada da biri dalmış. Burada balık malık yapmaz abi. Bu dalgıçlar burada olduğu sürece burada balık malık yapmaz. Buralar biraz daha sakin. Dalgıç malgıç bir şey yok. Şuradan ilk bulduğumuz taşın üstüne çıkalım. Bak şu taş çok iyi. Şurası kaymasın. Biraz dikkat edelim. Tamam. Atalım bakalım. Yeterince gitti. Bu takımla o ağırlığın zaten daha fazla gitmesini beklemiyorum. Aldım. Aldım.
Muhtemelen kaya balığıdır. Evet. Bakın. Güzel bir kaya balığı yosunu da beraber getirmiş. Şöyle çok tatlı bir kaya balığı. Hiç şey yapmadan, uğraşmadan bunu geri salıyoruz. Tabi böyle çırpınırsa zor salarız. Abi seni... Tamam, bakın. Çok tatlı bir kaya balığı. Şuna bak, neredeyse boyunun 3'te 1'i kadar bir silikona saldırdı. Şu dişlere falan bak. Tamam, hemen bunu geri salıyoruz. Evet, saldık, gitti. Bir daha gönderelim bakalım. Güzel bir balık oldu. Bir daha gönderelim. LRF'de boş yok abi. LRF'de boş yok. At sahteyi çek balığı. At sahteyi çek balığı. Hızlı sarmıyorum, yine yavaş, stabil balığa saldırma şansını, fırsatını veriyorum. Hızlı sarmama hiç gerek yok. Zaten kaya balıkları pusu avcılarıdır. Yani peşinden kovalayıp gelmez. Üstünden geçerken saldırır, yapışır. Biraz daha ilerledim. Şuradan bir deneyelim bakalım. Yeterince gitti. Hemen toplamaya başlıyorum. Çok küçük aksiyonlar veriyorum. Çok küçük ama. Abartmadan santim santim tarıyorum. Yani her atışla arasında 50 santim var sağına ya da soluna. Dediğim gibi bu kaya balıkları taşların altına pusarlar. Üstlerinden, yanlarından saldırı mesafesine yakın geçen her şeye saldırırlar. Aldım. Aldım. Geliyor. Of, çok zevkli lan. Basa basa geliyor. Vallahi basa basa geliyor. Kesin 2-3 defa üzerinden geçti. Sonra saldırdı bak. Yine cesur bir girida. Çok tatlı. Cesur bir girida avlamayı başardım. Göstereceğim. Sabırlı olun. Bakın. Bugün avladığımız neredeyse 4. 5. girida. Deli gibi saldırmış. Dur. Dur.
Öyle dikkatlice ameliyatını yapıyorum. Zaten narkozun etkisinde canı yanmıyor. Narkozu bastım. Bakın bu da neredeyse 3'te 1 boyunda şöyle. Çok tatlı. Göstereyim. Şu ağzı gözlerine değmiyoruz ve gönderiyoruz. Hadi git bakalım. Evet, onu da güvenle gönderdik. İşte silikonumuz 5 gramlık silikon. Fıstık gibi çalışıyor. Tamam, balıklar büyük değil ama en azından balık tutma zevkini bize yaşatıyor. Ve içimizdeki ateşi bir nebze olsun söndürüyor. Neticede lrf bir olta. Balıklar ufak ama hissettirdiği çok büyük arkadaşlar. Gerçekten çok büyük keyif veriyor. Devam ediyoruz. Yine yavaş yavaş sarıyoruz. Ve bir kaya balığının bir giridanın üzerinden geçmesini umut ediyoruz. Aldım, getiriyorum. Ne bu bakalım? Hoppala.
Oo, harika.
Of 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 of.
Zurna mı?
Evet, çok güzel bir zurna aldım arkadaşlar.
Harika bir zurna.
Bakın. Çok güzel bir zurna aldım akşam suyu.
Eline sağlık.
Şöyle hemen. Güzel. Çok güzel balık. İşte bu yüzden arkasına üçlü taktım. Güzel. Çok güzel bir zurna. Tamam. Balık bizim. Oo, tatlılığa bak. Çok güzel. Tam bu porsiyonluk. Harika.
Yardım edeyim mi?
Vallahi dur, sadece bir tutar mısın?
Tam 180 derece.
Evet. Arkadaşlar bakın. Bir dakika, şu kancaları elimize saplamasın. Şöyle çok güzel akşam suyunda kaya balıklarından sonra evet, çok güzel bir zurna aldık.
Abi jig de müthiş.
Şöyle.
Ayvalıklar güzel mi? Alabilir miyim?
Yok, geri saldım. Ben o 1 kilo olsa da salıyorum onları.
Evet.
Geç büyüyor. 3 yaşından sonra cinsiyet değiştiriyor ya.
Evet, doğru.
Evet, bakın şöyle çok tatlı, çok güzel. Ağzı da parçalandı. Ama yani budur. Nereden baksan 30 santimlik çok güzel bir zurna. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Iskarmoza da benziyor biraz bu ama zurna işte.
Zurna.
Baraküda değil bu.
Öyle zurna.
Çok güzel. Evet. Devam edelim. Tam akşam suyu. Şunu şuraya koyalım. Nereye koyalım? Koyacak yerimiz.
Bizim şeye koyabilirsin Ercan.
Arkadaşlar bakın, Yusuf Hobidaşım yemli atıyor burada. Bir anda zili öttü ve hepimizi bir heyecan kapladı. Hadi bakalım, inşallah güzel bir balıktır. Hadi Yusuf. Evet, getiriyor Yusuf.
İnşallah.
Gelsin bakalım, gelsin. Güzel geliyor ya, iyi geliyor.
Hedefimiz levrek de.
Oo, çok güzel, yüze yüze güçlü balık bu. Çok güzel balık.
Getir gelsin Yusuf. Of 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 çupra.
Çupra mı bu? Evet.
Çupra çok güzel bir çupra be. Çok güzel bir çupra. Çok güzel bir çupra. Getir gösterelim.
Harikasın. Eline sağlık.
Oo, çok güzel bir çupra aldı Yusuf. Bravo. Bravo. Getir abi getir. Çıkartalım, güvenle gösterelim. Düşmesin aman.
Ver ver.
<laughs> Şeytan aksiliği sever. Çok güzel, bravo. Şuradan çekeyim şöyle. Çok güzel bir çupra aldı Yusuf. Gördüğünüz gibi o da dip takım yapmış. Dipte kurşun. Şuradan tutalım şöyle. Oo, çok tatlı. Çok güzel.
Şöyle gösterebilirsin.
Abi 21-22 santimlik çok güzel limit üstü.
Bak.
Harika bir çupra. Şuna bak.
Çıkardığımız solucanı da gösterebiliriz. Bunları biz kendimiz çıkardık.
Çok tatlı ya. Yem ne kullanıyorsunuz?
Solucan biz kendimiz çıkardığımız.
Solucan. Ne solucanı bu? Ben biliyorum da izleyenler öğrensin.
Kayaların arasında çıkardığımız. Deniz solucanı.
Taşların arasından çıkartıyorsun değil mi?
Evet evet.
Abi ben bunu arabada unuttum mu?
Kumun içinde.
Araba bir kokuyor, bir kokuyor. Anlatamam size. Arkadaşlar bakın şöyle çok tatlı, harika bir çupra aldı Yusuf. Ve bunu işte gördüğünüz bu deniz solucanıyla aldı.
Deniz solucanı. Evet.
Kumdan çıkartıyorlar elleriyle. Çok güzel. Üçlü köstekli beden yapmış. 3 tane kanca kullanıyor uzun pala. Ve 40 gram mı? 50 gram kurşun.
75 gram.
75 gram. Tabi uzak atıyorsun. Ay pardon, iki defa düşürdük bunu ya. Sıkmak istemiyorum. Canlı tutacağım ya.
Evet, evet.
Evet çok güzel beyler. Hadi bir daha at. Rast gelsin. Eline sağlık. Tebrikler.
Eline sağlık hacı.
Getir abi.
Öğleden beri buradayız da.
Ben de yemli avı çok seviyorum. <laughs> Öğleden beri buradasın. 5-6 saattir iki balık.
Evet. Ya vurmu yapmadı.
Ya yapmıyor evet.
Balık yapmadı ama.
Keyif işi işte.
<laughs>
Bak çok güzel de bir tane mırmır almışsınız ya. Değil mi? Çok güzel. Bravo. Elinize sağlık. Hadi devam. Ben de akşam suyu Atçek'e devam edeyim. Tekrardan tebrikler.
Sana da rastgele.